Merhaba, ben Doktor Muhammed Aragman. Başakşehir Tıp Merkezi'nde çalışıyorum. Bugün sizlere keratokonus hakkında konuşacağım. Keratokonus hastalığı kornea ile ilgili bir hastalık. Kornea gözümüzün şeffaf ön tabakasıdır. Bir saatin camı gibi bir tabaka. Bu tabaka bu hastalık olduğu zaman ince bir hal alır ya da incelmesi oluşur ve koni şeklini öne doğru ilerler. Bu hastalığın nedenleri sayacak olursak en önemli neden gözlerin sürekli avuşturması ya da kaşıması, özellikle alerjisi olan çocuklarda. Onun dışında göz üzerine sürekli bir bası oluşturulması, özellikle yüzüstü yatmak bir alışkanlığı olan kişilerde oluşabilir. Tabii en önemli neden kesin olarak tam bilinmiyor. Bunların dışında genetik bir faktörü kesinlikle var bu hastalığın. Bu hastalığın belirtileri özellikle hastalar çok sık gözlük değiştirmeleri ve gözlükler kısa bir süre sonra yetersiz hale gelmesi, astigmatların sürekli ilerlemesi bu hastalarda görüyoruz. Ve bu hastalar ışığa hassasiyetleri oluyor, ışıkları çok tahammül etmiyorlar. Keratokonus ne zaman ortaya çıkar? Genelde erişkinlerde keratokonus hastalığı ne zaman ortaya çıkar? Genelde bu hastalık ergenlik döneminin geç senelerinde ortaya çıkar. Ve 10 ile 20 sene içerisinde ilerler ve görme kayıpları başlar. Ama çok az hastalarda çocukluk erken döneminde görebiliriz. Bazen 30'luların ya da 40'ların sonunda ve çok nadir durumlarda da görünebilir bu hastalık. Bu hastalığın tedavisi için ne yapıyoruz? İlk dönemde tabii bu hastalar dereceleri küçük olur, hastalık çok ilerlememiş olur, hafif olur. Genelde gözlük yeterli olur, astigmatlı gözlükler yeterli olur. Bazen kontak şeffaf lensler kullanılıyor. Ama hastalık ilerlediği zaman bu seçimler ya da bu seçenekler yetersiz hale gelir. O zaman çok özel lensler kullanılıyor, dediğimiz sert lensler kullanılıyor. Bunların dışında eğer bunlar yetersiz gelirse göz içerisinde halkalar, kornea tabakasının içerisinde halkalar implant edilir, yerleştirilir. Bu halkalar tabii markasına göre, şeyine göre değişiyor. Intacs halkalar diyoruz onlara. En son seçenek tabii bu hastalar için tedavi açısından ameliyatlar. Bu ameliyatlar tabii kornea nakli olarak. Bu son çare. Bunların dışında bir uygulamamız var. Tam tedavi etmiyor ama bu hastanın ilerlemesini engelleyen bir tedavi metodu. O da cross-linking. Bu tedavide özel bir ışın tedavisi, özel bir vitamin, riboflavin vitamin kullanılıyor. Amacı kornea tabakasının lifleri, kolajen lifleri daha sıkı hale getirmek ve hastalığın ilerlemesini engellemek. Bu tedavi başarı oranı çok yüksek, %97-98'e kadar bir başarı oranı mevcut. Tabii bu konularda her zaman korunma en önemli şey. Bu hastalıktan korunmak için en önemli şey, yapacağımız şey rutin muayeneler.
Onun için çocuklarda her zaman yıllık muayeneleri tavsiye ediyoruz. Yalnız normal çocukların dışında, yani alerjisi olan mesela çocuklar ya da aile hikayesi olan çocuklar daha sık muayeneler gerekebilir. Ya da en azından yıllık muayeneler hiçbir zaman ihmal edilmemeli. Ve alerjisi olan çocuklar her zaman tembih etmeliyiz. Yani gözleri kaşımaması önemli ya da gece yatarken yüzüstü yatmamak lazım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.